Sevgili seyirciler, Kazakistan'da bugün bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz elli dört yıllarında sürgün edilenler anılıyor. Sürgün sürecinde yüz bin kişi sürgün edilmiş, yirmi bin kişi de kurşuna dizilmişti. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev günün önemine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Tarihi adalet sağlanacak dedi. Ayrıntılar için Astana'ya gidiyoruz şimdi. Nurgali Jusipbay karşımızda, o paylaşacak bizimle detayları.
Evet Coşkun Özen, takvim yaprakları bugünü otuz bir Mayıs'ı göstermesi Kazakistan özelinde Sovyet terörü tarafından uygulanan siyasi sürgün ve açlık kurbanlarını, şehitleri anma günü olarak da önemlidir bugün. Ve bugünün önemine ilişkin olarak Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev bir paylaşımda bulundu. Yaptığı açıklamasında Kazakistan'ın bir devlet olarak tarihi adaleti sağlayacağına vurgu yaptı. Coşkun Özen, şimdi bu tarihi adalet ne demektir ve e, sürgünün e, kurbanlarını anma gününün e, neden önemli olduğunu da kısaca anlatalım. Bunun için isterseniz sizleri bin dokuz yüz yirmilere, otuzlara, kırklara e, götürmek istiyorum. E, bildiğiniz üzere Sovyetler Birliği e, sistemine bu coğrafyadaki ülkeler bağlandıktan sonra Sovyetler Birliği kolhozlaştırma ya da kolektifleştirme adı altıyla e, bu coğrafyada Kazakistan üzerinde Kazakistan vatandaşlarının e, tüm elindeki ne varsa ne yoksa tüm zenginliklerini ve özellikle şu anki günümüzün terimiyle söylersek milli gelir e, sektörü olan e, hayvancılığa büyük e, baskı yaptı ve vatandaşların elindeki tüm hayvanları kolektifleştirme adıyla elinden aldı. Bununla bitti mi? Hayır, bununla birlikte aynı zamanda e, çiftliklerine el koydu. E, evinde ne kadar biriktirmiş oldukları e, zenginlikleri, parası, altın ne varsa elinden hepsini aldılar. Ve böylelikle bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz elli dört sürecinde çok ağır bir süreç yaşandı bu coğrafyalarda. Ve e, Kazakistan vatandaşlarından elindeki tek geçim ve milli gelir kaynağı olan hayvanları büyükbaş, küçükbaş her şeyi aldıktan sonra vatandaşlar ve aydınlar özellikle e, sisteme, Sovyet e, rejimine adeta isyan ettiler, baş kaldırdılar. Ve bu kapsamda e, Kremlin tarafından, Sovyet terör tarafından bir siyasi sürgün ger- süreci gerçekleştirildi, uygulandı. Ve e, bu trajedinin rakamsal olarak e, aktarılması gerekirse hemen bilgileri aktarayım. Şimdi resmi bilgilere göre, resmi raporlara göre bin dokuz yüz yirmi bir ve elli dört aralığında süreçte yüz bin kişi hapse atıldı ve yine resmi bilgilere göre yirmi bin kişi idam edildi. Bu yirmi bin kişi idam edildi ne demek olduğunu biraz daha açalım. yirmi bin kişi aynı zamanda aydın demek, diplomat demek, yazar demek, şair demek, gazeteci demek. Ee, ve bu yirmi bin kişinin şu an resmi olarak atıldı, e, idam edildiği, hapse atıldığı e, ve kurşuna dizildiği biliniyor. Peki gayri resmi e, tahminler ve yorumlar e, idam edilen aydınların sayısının elli binden daha çok olduğu söyleniyor. İşte o yüzden de biz terör, e, Sovyet terörü diyoruz ve e, yıllar geçti e, ve bu zaman zarfı içinde e, bu e, siyasi sürgün kurbanların dosyaları adeta bir kara kutu gibi ambargo uygulandı, araştırılması, incelenmesi yasaklandı ve arşivler kapandı ki ta geçtiğimiz günlere kadar. Geçtiğimiz günlerde, yıllarda, geçen yıl e, Kazakistan Cumhurbaşkanı bir talimat verdi ve söz konusu daha önce yasaklı olan ambargo uygulanan tüm arşivlerin açılması ve dosyaların yeniden incelenmesi üzere bir talimatta bulundu Kazakistan Cumhurbaşkanı ve bir devlet komisyonu kuruldu ve e, hatta e, iki gün önce T R T'nin Kazakistan temsilciliği olarak servis ettiğimiz haberde bu devlet komisyonunun çalışmalar tamamladığı ve çalışması kapsamında Milli Güvenlik Komitesi, İçişleri Bakanlığı ve e, savcılığın arşivlerine arşivlerini açtığını ve tüm raporları ki bunlar milyonlarca e, o süreçte kurban olan e, insanların, aydınların, e, şehitlerin dosyaları hepsini Cumhurbaşkanlık arşivine teslim ettiği bildirilmişti. Ve önümüzdeki süreçte de e, kapsamlı, çok kompleksli bir araştırmaların e, ve önemli sonuçlara varılması bekleniyor bilim insanlarının. E, Ve açlıkta ve açlıkta bin dokuz yüz yirmi otuz yıllarında Coşkun Özer neredeyse dört milyon insan öldü. Ve dediğimiz gibi önümüzdeki süreçte e, bu çalışmaların yapılması ve neticelendirilmesi bekleniyor. İşte Kasım Jomart Tokayev'in, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in bugünkü paylaşımda yaptığı vurgu işte bu. Biz Kazakistan devlet olarak tarihi adaleti sağlayacağız vurgusunu aslında altında yatan, arkasında yatan e, perde arkasında işte bunların olduğunu söylemeliyiz. İşte o yüzden de e, uygulanan sürecin Sovyet terörü olduğunu da belirtmek istiyoruz.
Evet Coşkun Özen, bugün otuz bir Mayıs dediğimiz gibi Kazakistan için önemli bir gün, bir gün ama bu sadece Kazakistan için değil, aynı zamanda sizin de programımızın tam adına layık olarak Avrasya gündemi. Neden? Çünkü aynı yıllarda bildiğiniz üzere Ahıska Türkleri, Kırım Tatarları, Azerbaycanlar ve birçok Türk halkları yerinden edildi, sürgün edildi. Ve o yüzden de bu projesi, e, trajedi hepimize ortak olduğunu belirtmeliyiz. Öte yandan bugün Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Almatı'da bir iş gezisinde bulunuyor. Almatı gezisinde e, yeniden açılan e, Uluslararası Almatı Havalimanı'na ziyaret etti. Havalimanı T A V Holding tarafından yapıldı ve T A V'ın proje müdürü yetkilisi e, havalimanının tüm modern ve çağdaş standartlara uygun yapıldığı ve hatta Almatı'nın bir numaralı gündemi olan on şiddetindeki depremlere dayanabileceğini açıkladı T A V Proje Müdürü diyelim. Evet Coşkun Özen, bugünkü yayınımı tüm şehitlerimize, kurbanlarımıza saygıyla anıyoruz ve e, bir sonraki sıcak gelişmelerle yeni görüşmek dileğiyle sözü size bırakıyorum.
Çok teşekkürler Nurgali Jusipbay. Son derece önemli Sovyetler Birliği döneminde işlenen o suçlar, yaşatılan devlet terörü özellikle Türk soylu halklara bugün sürgün kurbanlarını anma günü Kazakistan'da dile kolay. yüz bin kişi resmi rakamlara göre sürgün edilmiş, yirmi bini kurşuna dizilmiş e, ve bunların neredeyse tamamı aydın. Bir ülkenin geleceğine e, suikast düzenlenmiş Sovyet döneminde. Çok teşekkürler, aldık bilgileri sevgili seyirciler.